Yoruldum ya. Okul çok yorucu geçti.
Ben de yoruldum ya.
Hocalar çok ders verdi zaten.
Çantalarımızı falan buraya koyalım. Bayağı ödev var yaptık ama
Burada azını yaparız.
Ben biraz lavaboya gideceğim. Siz gideceğiz mi diye.
Ben ben
Biz şurada bakkal var yakında aşağıda, ona, ona gelin
Biz bir
Tamam hadi gelin gidelim.
gidelim.
markete markete gidelim.
Ben bakkala sana gidelim.
Oradan da
Ne güzel şimdi.
Şuradan bir ışık.
Allah Allah.
Gel lan buraya.
Ben şunu alayım.
Gel lan buraya. Kaçma lan.
Gel lan.
Gel dövmeyeceğiz dövmeyeceğiz seninle konuşacağız. Özür dilerim. Ne oldu, neden paramızı çalıyordun?
Ama benim hiç param yoktu. Bize verebilirdik.
Bize
Bize söylersen, söylersen biz sana verirdik. Senin ihtiyacın olduğu zaman biz veririz.
Ama böyle hırsızlık yaptığında kötü bir şey.
Tamam.
Çok özür
Sen bize
Eğer hırsızlık yaparsan buradan otuz yıl yıl hapishanelerde çürürsün.
dilerim ama. Tamam.
bizde, bizden gelip isteseydin sana çok daha fazla para verirdik.
Evet. Özür dilerim. Ama ekmek paramı çıkartmak istedim. Hmm.
Bize söyleseydik
Hmm. Verebilirdim. Evet, çok özür dilerim.
bizim elimizde imkanlarımız var.
Tamam, çok özür dilerim. İyi tamam.
Ama bir daha böyle sakın bir şey yapma, tamam mı?
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.